Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Bugün marketteki, özellikle raflardaki yer alan ürünlerin fahiş fiyatını ele alacağız. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından müjdesi verilen tarım kooperatif marketlerinin bu ateşi söndürüp söndüremeyeceğini tartışacağız. Siz de hazırsanız Söz Milletin programı başlıyor. Efendim biliyorsunuz marketlerde fiyatlar aldı başını gidiyor. Neler söylersiniz?
Yani özellikle zeytinyağından şikayetçiyiz. Tabii hepsi evde eksik olan her şey pahalı yani. Şikayetçiyiz tabii ki bu durumda.
Mesela 200 lirayla markete gittiğinizde ihtiyacınızı karşılayabiliyor musunuz?
Yani hepsi olmasa da yani bir deterjan bir yağ alsan zaten bitti hepsi yani.
Peki bu işte fırsatçılık var mıdır? İnanıyor musunuz buna?
Tabii ki var, tabii ki. Olmaz olur mu? Ama bu neye bağlı bilemiyorum tabii. Markete mi bağlı, toptancılara mı yoksa KDV oranlarıyla mı alakalı onu bilemiyorum ama sıkıntı var, evet.
Maalesef öyle. Şimdi biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız yeni marketlerin açıldığını müjdelemişti.
Evet,
Tarım kooperatifleri. Bunlara hiç gittiniz mi? Baktınız mı piyasasına?
Yani yok, henüz o çok haberdar değilim ama bir el attığından haberim var. Ama detayları hakkında bilgim yok maalesef.
Peki şu anda bulunduğunuz, yaşadığınız ortamda evinize yakın var mı o tür marketler?
Ne tarz?
Yani bu yeni açılan tarım kooperatifleri marketleri var mı?
Yok, hayır yok. Yakınımızda yok.
Şimdi tabii 1000 tane de açılacağını ifade etmişti Cumhurbaşkanı. Sizce yeterli olur mu ülke genelinde 1000 tane market?
Yani yerleşim yerine göre değişiklik gösterir tabii ki. Daha kalabalık yerlerde daha fazla tabii olması gerekiyor. Ama henüz ben karşılaşmadım, girmedim yani, bilmiyorum açıldı mı, bir fikrim yok.
Tabii bu piyasayı biraz dengeler galiba. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani o fiyatların biraz aşağı çekmesine sebep olur mu?
İşte yani belki faydası olabilir, evet. İnanıyoruz.
Çok teşekkürler.
İnşallah, rica ederim. Kolay gelsin. İyi günler.
İyi günler. Efendim market fiyatları yüksek mi şu anda?
Market fiyatları imkan olanlara çok iyi. Ama imkan olmayanlara zor tabii.
Tabii biz de işin imkanı olmayan vatandaş boyutundayız. Yani tabii ki fiyatlar yükseldi. Astronomik fiyat koyanlar da oldu. Maalesef fırsatçılar var. Bu çerçevede bunlara bir mesajınız var mı fırsatçılara?
Ya bunlara devletimizin büyükleri el koyması lazım. Müdahale onlar edecek ki o yani satıcılar da yüksek fiyata insanlara satamayacak.
Tabii denetim yapılıyor ama denetimler ne kadar yeterli ya da yetersiz ya da insanlar bu denetimi ne kadar dikkate alıyor? Bu biraz tartışmalı. Yani denetim yapılana kadar fiyatlar biraz çekiyor aşağıya. Yine aynı maalesef.
Vallahi bunu yetkililer yani denetlerse, yani gerektiği yerde en ağır cezayı verirse onlar bir şey elde edemez.
Bu biraz yani aslında ahlak meselesi değil mi? İnsanlar biraz
Ya bu şöyle, yani insanların yani vicdanı meselesi. Yani devlet her insana asker polis dikemez ki yani.
Yani insanların bu vicdanı meselesi. Bütün felaketlerde her şeyi yükseltiyorlar.
Yani aslında burada vicdan devreye girmesi lazım değil mi efendim? Çünkü tamam ekonomik sorunlarımız var, tamam pandemi var, deprem oldu, sel oldu. Dünyada birçok problemle karşı karşıyayız. Bu tür durumlarda daha çok birlik olmamız lazımken fiyatlarla ilgili oynama yapılmasını ahlaki buluyor musunuz?
Vallahi insanlar vicdan ile doğru olursa her şey düzelir. Her şey düzelir. Hiçbir eksik yanlış bir şey dünyada kalmaz.
Kesinlikle öyle. Peki Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili market müjdesi vardı. Tarım kooperatifleri marketleri, fiyatları daha uygun. Bunların yaygınlaşması biraz piyasayı dengeler mi?
Vallahi o tarım kooperatifleri yaparsa bu marketlerin önünü Sayın Cumhurbaşkanımız onun hepsinin önüne almış olur.
Peki etkili olur mu sizce?
Olur, olur.
Sizin oturduğunuz çevrede var mı yani şu an açılan böyle bir market?
Nasıl efendim?
Sizin oturduğunuz çevrede var mı tarım kooperatif marketleri şu anda?
Vallahi her bölgede olmadığını söyleniyor ama yaygınlaşacak dedi Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani Türkiye'nin her tarafında bu dedi tarım kooperatifi yaygınlaşacak ve ucuz satılacak dedi.
Peki siz gider misiniz o marketlere?
Niye gitmem? Giderim tabii. Pahalı yerlere gitmem, oraya giderim. Yani Cumhurbaşkanımız bunu eğer önder olursa, inşallah açılırsa bütün insanlar gider oraya.
Peki mesela siz pazara gittiğinizde ne kadar parayla girip çıkıyorsunuz? Yani markete gittiniz mesela. 500 liralık alışveriş yaptığınızda ihtiyaçlarınızı giderebiliyor mu o 500 lira? Bir haftalık.
Gideriyoruz canım. Gideriz çok şükür yani gideriyoruz.
Hamd ediyoruz tabii ki elbette.
Tabii tabii milyon kere.
Çok teşekkür ederiz.
Yani Allah önce ülkemizi, milletimizi, devlet büyüklerimizi her zaman Allah Cenab-ı Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Çok teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Eyvallah. Efendim biliyorsunuz market fiyatları aldı başını gidiyor. Bir de fırsatçılar var maalesef. Bu tür durumlarda krizi fırsata çevirip fiyatı yükseltiyorlar. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Abi bu marketleri kim açtı başımıza? Eskiden bakkal vardı, gidiyordun veresiye alıyordun. Aylık alıyordun. Aylığını aldığın zaman götürüp veriyordun. Şimdi markete gittiğin zaman paran varsa gidersin. Ya da kartın varsa artık o da karta panga şeysi durmadan o pangada bu panga o da kalmadı.
Yani zincir marketler piyasayı allak bullak getiriyor.
Yok abi alem kolay etti, nasıl etti? Paran varsa gidersin. Paran yoksa marketin önünde geçemezsin.
Peki mesela eskiden market, aile marketleri olurdu mesela. Her bakkal, market, semtte vardı. Bunlar oldu nasıldı?
Ya bakkal vardı, bakkallar vardı. Giderdin veresiye alıyordun. Şey alıyor, ay başına getiriyor veriyordun. Ay yarısını veriyordun. Yetmediyse öbür ayı veriyordun. Şimdi öyle değil ki baba şey küçük bakkal esnaf kalmadı. Bir kilo fasulye 25 bin lira. Bir kilo domates 15 bin lira, 12 bin lira. E nasıl bu nasıl geçineceksin? Aylık alırsan 1500 lira aylık alıyorsun. Nasıl geçinirsin?
Tabii şimdi mesela tarladan bakıyorsunuz 1 liraya çıkış yapmış. Oradan markete gelene kadar 10 liraya çıkıyor.
Çiftçi zaten kazanamıyor ki. Çiftçi gübre vardır, bunun emeği vardır, bunun şeysi vardır. Gider ki artık borçlanmış adam ne verirse. Büyük marketler ne verirse, zincir koyu şeysi var ya, ne verirse.
Ondan sonra haydi hayırlı işler diyor.
O zaman aracılar para kazanıyor anlaşılan.
Araçlar market kazanır, hala geldiği zaman halıcı kazanıyor, ama marketçi kazanıyor. Köylü kazanmıyor ki. Çiftçi kazanmıyor yani.
Peki yeni kurulan marketler var. Özellikle tarım kooperatif marketleri. Bunlar sizce sorunu çözer mi?
Abi bu olursa yani bir nebze çiziyor yani, şey diyor yani.
Bir nebze diyorsunuz. Tabii şimdi ekonomik olarak sıkıntılı bir dünya, süreçten geçiyor. Dünya genelinde böyle problemlerle karşı karşıyayız.
Abi dünya bak biz
Yani buradan aslında şey mesajı vermek lazım. Yani insanlar bunu fırsata çeviren insanlar var.
ne olacak yani bu milletin hali ne olacak? Ben 1500 lira aylık alıyorum, 1500 lira nasıl geçiniyorum?
Peki mesela 200 liraya markete gittiğinizde bir şeyler alabiliyor musunuz? İmkanlar karşılıyor mu ihtiyacınızı?
Abi bak bir kilo peynir olmuş 70 bin lira, 60 bin lira. En düşük peynir 55 lira, 60 bin lira. Yani 200 bin liranı değil bir aylığını alsan, markete her şeyini alırsan çıkamazsın.
Elektrik, su, doğalgaz, kira derken zaten para uçuyor.
Ya hiç abi bak ben 1200 lira kira veriyorum. 1200 lira kira veriyorum. Şu anda yazdır 70 bin lira, 80 bin lira doğalgaz parası veriyorum. Elektrik 125 bin lira veriyorum, 220, 250 bin lira geldi. Su parası 30 bin lira geliyordu, 70 bin lira geldi. Geldi geçsin nasıl geçsin?
Tabii şimdi sıkıntıları kimse inkar etmiyor. Ama bir de işin içinde vicdansızlar var. Yani krizi bahane edip.
Ya tabii millet vardı yani krizi mana ediyor adam, bir çiftçide aldığı fiyatı vermiyor ki. Getir bakkala, bakkalcıya şey diyor, markete getir market. O istediği fiyatı şeyler. Diyor ki şey var, denetim vardır. Zapta ne zaman gidiyor? Hangi markete gider? Bir kere giderse ikinci sefer gitmez.
Peki son olarak fırsatçılara bir mesajınız var mı bu konuda?
Abi Allah kimseye fırsat vermez. Ben böyle diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür. Ben teşekkür ederim.
Efendim aylık market gideriniz ortalama ne kadar gidiyor?
Ya o herkesin bütçesine göre değişir tabii.
Mesela sizin.
Ya benim bütçem ben siz bilmediğiniz için ben diyor atıyorum ki 500 lira. Yani ama bütçem ne kadar, gelirim ne kadar o önemli.
Ama şimdi asgari bir şey, bir gideri vardır. Mesela 1000 liradır, 2000 liradır. Mutfak giderinden bahsediyorum.
Şu anda market şeylerin fiyatlarından kesinlikle ve kesinlikle şikayetçiyiz ama memnun değiliz. Gördüğümüzü bir daha bir ikinci sefer vardığımızda aynısını göremiyoruz yani.
Peki Cumhurbaşkanımız tarım kooperatif marketleri kurdu. Fiyatlar biraz daha düşük. Onlar onu buluyor musunuz?
Duydum da detaylı bilgi bilmiyorum yani.
Yani şu an sayılar az ama çoğalacak. Yani en azından piyasayı dengeler mi dersiniz?
İnşallah diyorum, inşallah.
Bir de krizi fırsata çeviren fırsatçılar var.
Yani temenni. Ha işte.
Onlara bir mesajınız var mı?
Yani Allah bereketlerini bulmasın.
Buldurmasın yani.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Efendim 200 lirayla markete gittiğinizde bir haftalık mutfak ihtiyacınızı karşılayabiliyor musunuz?
Abi karşılamasın da yani ülke iyidir. Kemal'a bırakmayalım. Ha. Kemal Kılıçdaroğlu'na bırakmayalım dostum. Bıraktı mı işim bitti. Eski sistem gelecek.
Tabii şimdi bizim dikkat çekmek istediğimiz nokta şu: fırsatçılar. Tabii ülkede evet, onlara mesajınız var mı?
Hırsızcılar çok. Çok. Mesajımız var tabii.
Ne dersiniz?
Onlar yok etmek lazım. Ceza vermen lazım.
Ama cezalar da caydırmıyor. Öyle kazanıyorlar ki demek ki.
Abi kazanıyorsa demek ki öbür tarafta da kazanmıyor, çalışıyorlar. Öbür taraf da var. Değil mi? <laughs> Öbür taraf da var abi.
Peki şunu sormak istiyorum. Mesela yeni marketler kuruluyor. Tarım kooperatif marketleri.
Anladım. Evet.
Onlar sizce piyasayı biraz düzenler mi?
Canlandırır. Güzel olur.
Peki sizin semtinizde var mı yakın kurulan?
Şu anda yok.
Hangi semtte oturuyorsunuz?
Esenler.
Esenler'de yok diyorsunuz.
Yok, şu anda yok. Doymadık. Sayın Cumhurbaşkanı yayındı. O halledecek inşallah.
Daha önce tanzim yerleri vardı biliyorsunuz. Piyasayı az bir şey bir
O işte Kemal'a karşı oldu ama Kemal kaybetti. Anladın? Aksaray'da oluyordu burada.
Peki buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na mesajınız var mı? Özellikle bu sayıların artması konusunda.
Var. İnşallah olacak. Getireceğiz inşallah. Sayın Cumhurbaşkanı gelmeden bu iş bitmez. 2023'ü bekliyoruz. Allah ne severse inşallah.
Çok teşekkür ederim. Efendim piyasanın nabzını tutmaya, vatandaşlara mikrofonu uzatmaya devam ediyoruz. Tabii konumuz marketteki fahiş fiyatlar. Elbette ülkemiz ekonomik olarak sıkıntılı dönemden geçiyor ama asıl sıkıntı o ki insanlar daha çok kazanayım diye vatandaşın cebine elini uzatmış durumda. Efendim siz de bu ülkede yaşayan bir insansınız. Mesela markete gittiğinizde fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Ya biraz yüksek yani. Real olmak lazım. Gerçekçi olmak lazım. Yüksek yani.
Mesela tarlada 1 lira çıkmış ürün. Aracıdan geçiyor, ondan bundan geçiyor. Markete gelince 10 lira, 15 lira.
Doğru. Keşke şey kazansa yani. 10 lira olsun. Eyvallah da. Üretici onu 10 liradan gerekli payı alsa ülke daha da yukarı çıkar. Ama dediğiniz gibi üreten 1 lira, ben muhasebeciyim. Satan 10 lira. Aradakilerini iyi kontrol etmek lazım.
O zaman bu muhasebede bir hesap bozukluğu var. Yani şimdi tarımı yapan kazanamıyor, eken kazanamıyor, biçen kazanamıyor.
Var tabii canım. Sen kazanamıyor, al sat yapan kazanıyor.
Arada
Yani alıp satan. Parası olan, gücü olan ser. Ama buna iyi bir denetim getirmesi lazım devletimizin.
tabii genelde zincir marketler hep eleştiriliyor. Siz bu konuda
Ben eleştirmiyorum. Onun girdisine bakmak lazım. Yani zincir marketi eleştirmek için önce onun aldığı fiyata bakmak lazım. Sattığı fiyata bakmak lazım. Zincir markete gelinceye kadar olan sıkıntıyı çözmek lazım. Yoksa 5 market, 10 market suçla. Bu kolay bir şey. Yani ama dediğim gibi Asıl markette, ben marketlerde suç bulmuyorum yani. Kusura bakmasın, o marketin girdi maliyetine bakmak lazım. İşçisidir, elektriğidir, suyudur, ona geliş bedelidir.
Tabii tabii.
Adamın zaten onlar genelde faturalı çalışıyor. Her şey elektronik ortamda. Ne alıp ne kar ne zarar ettiğine bakmak lazım. Dediğim gibi üretime devam etmek lazım. Üretimin payını arttırmak lazım. İşte bizim hepimiz köyden geldik, oradan geldik, buradan geldik.
Zaten çiftçi kazanırsa hep biz kazanırız aslında.
Hiçbirimiz İstanbul'da doğmadık.
Tabii.
Yani doğanlar var, onlar ayrı bir elit. O çiftçi köyde kazanırsa adam atıyorum buğdayı 5 liraya mal edip 7 liraya satarsa inan kimse gelmez. Evet. Hayvancılık. İşte tarımın, hükümetin buna bir tarım politikası uydurması lazım. Yani
Aslında yani kıymetli izleyiciler, bunu sürekli söylüyoruz yayınlarımızda, gerek haberlerde gerek programlarda. Yani bu ülkenin dört bir tarafı tarım arazileriyle dolu ama maalesef herkes büyük şehirlere yığılınca, köyde iş bulamayınca, dediğiniz gibi koltuk peşinde olunca maalesef köylerimiz, kasabalarımız, ilçelerimiz boşaldı gitti.
herkes koltuk peşinde kardeş. Her şey boşaldı.
Böyle de olunca da tabii az üreticimiz var. Ne oluyor? Bir kere ithal etmeye başlıyoruz. Aslında bu topraklar her şeyi veriyor. Bütün medeniyetlere, dinsel öğretilere ev sahipliği yapmış olan bu Anadolu'da her şeyimiz var ama maalesef onu işletecek insanımız yok. Bu yüzdendir ki tarım için Afganları çalıştırıyoruz, değil mi?
İnsanımız var. Fırsat vermiyor.
Fırsat da vermiyoruz. Lütfen fırsat verelim. Buradan yetkililere söyleyelim. Üretmeliyiz, üretmeliyiz, üretmeliyiz.
Özentiyi kaldırsınlar.
Evet.
Köylülüğü falan küçümsemesinler. Özentiyi kaldırsınlar. Tek sıkıntı o. Şimdi adam geliyor, üniversiteyi bitiyor. 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık neyse. Girerken hemen diyor ben 10 milyar. Ya yok kardeşim, öyle bir para yok. O adamları köye gönderip hayvancılık, tarım, arıcılık. Bak ben arıcılık, öğretmen çocuğuyum, arıcılıktan gelmeyi. Hakikaten bundan 30 sene önce, 40 sene önce çok mutluyduk.
Mesela Avrupa'nın birçok köyünde bakıyorsunuz tesisler var.
Tabii tabii.
İlçelerde, kasabalarda tesisler var. Adam hayvancılığı profesyonelce yapıyor. Burada artık köyde kalan kişi mecburiyeten yapıyor. Çoban bulamıyorlar.
Ama çoban bulamıyorlar. Biz çobanlık biz yapalım. Ya niye çoban bulalım ki? Ben 10 tane hayvana bakamam mı? Benim babam öğretmen, emekli oldu. Ya baba git bir yere üret. Yok, adam kalkıyor, annemle uğraşıyor. 5 vakit namazını kılıyor, geliyor. Bu bir israftır. Camiye git gel, camiye git gel. Baba üret.
O zaman büyük şehirlerde tersine göç başlatılması lazım.
Tersine göçün başlaması için emeklilere ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Kardeşim gidene 500 lira fazla veriyorum. Bak bir tane emekli kalmaz İstanbul'da. Hem trafik rahatlar hem oranın ekonomisi. Çünkü emekli oraya gittiği zaman harcama yapacak. Esnafa şudur budur.
O bölgede kalkınacak.
O, tabii. Ya bunun ben muhalefet, iktidar diye bu siyasi bir sorun. Yani.
Şu da var mesela, ağır sanayi hep İstanbul'da.
Tabii tabii.
Şimdi bunu Anadolu'ya yayarsak hem işçilerle beraber, ailelerle beraber bir zaten göç başlar.
Abi Trakya'da bizim sanayinin ne işi var? Evet. Tarım bölgesi. Ver sanayi. Konya gibi bir ovan var. Çukurova gibi bir ovan var.
Araziyi ver, destek ver.
Bırak sen sanayiyi, bırak sen şeyi. Sanayiyi götür bizim Kars'a koy, Erzurum'a koy.
Ne bileyim Erzincan'a koy. Toprakları daha düz ve verimsiz olduğu için konuş. Sen Trakya'ya getirdin. Hem Meriç Nehri'ni öldürdün. Oradaki insanları orada doldurdun. Şimdi bizim hakikaten her köşesi bakın Ardahan'dan acayip bir memleket. Ama bizde iş yok abi.
Doğru, maalesef öyle. Özellikle şunu söyleyeyim, bakın yetkililer bizi mutlaka izliyorlardır.
Birimiz affedersin
Yani çok özür diliyorum. Şunu hep görüyoruz, yani emekli olsam da bu memleketten kaçıp gitsem diyor kendi memleketime. Haklı, aslında ben bile bunu söylüyorum.
gitmiyorlar abi. Gitmiyorlar.
Yani gitmek lazım ama destek olması lazım. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen insanlara emekli olacaklarsa destek verin. Memleketlerine dönsünler. Eğer iş yapmak istiyorlarsa iş yapmaları için gereken desteği verin.
Gerekirse İstanbul'da yasak.
Bu önemli. Tabii bugün konumuz marketlerde ama biraz dağıttık gibi. Ama olsun, bu konular bizim yaşadığımız problemler.
Ya marketlerde fazla sorun yok arkadaş. Markete gelinceye kadar olan işte o aradaki ne bileyim ne diyorlar o meyve halcilere bakmak lazım.
Süreci.
Parası olup gidip senin benim çiftçimin parasını 50 liralık şeyi adam düşmüş yok. 25 liraya alana bakmak lazım. Düşen. Ona bakmak lazım ve hükümet çok güçlü yani istediğini yapabilir bir güç de var. Ama nedense bu konulara eğilmiyor. Onun nedeni de şu. Biraz koptu galiba tarımla. Yani ilk 5 yılki, 10 yılki performansından uzak. Yani ben aksi görüşte bir adamım ama ilk 10 yılına hiçbir şey dedirtmiyorum. Kim olursa olsun. Hele ilk 5 yılı mükemmeldi.
Tabii biz eleştirmemiz gerekiyor ki bazı konuları ılımlı mesajlarla bu doğruyu buldurmak lazım.
Tabii canım.
Yani hükümet de yanlış yapar, muhalefet de yanlış yapar.
Herhalde canım.
Burada olumlu eleştiriye açık olmamız lazım. Son olarak şunu söylemek istiyorum.
Olumlu eleştiri yap.
Mesela Sayın Cumhurbaşkanı TARIM KOOPERATİF MARKETLERİ projesini hayata geçirdi. Bunlar yaygınlaşırsa sizce piyasayı biraz dengeler mi?
Destekliyorum. Valla şöyle söyleyeyim, onu devlet kendi yaparsa ama birilerine vermezse dengeler. Bak birilerine verirse açık konuşalım. O ki bu dostuz. Kalkıp bir gruba birilerine verirse yine inan 3 ay sonra değişen bir şey olmaz. Ama bütün suçu da işte o 5 market 6 markete atmayalım. Ha, tarım kooperatifini desteklesin. Zaten eskiden biz köyde kooperatifler var. Onun yanında denge kursun. O da olsun, o da olsun. Çünkü o ona bakacak, fiyatı daha düzgün. İnsan para kazanması için müşteri gelmesi lazım. Benim tarım kooperatif ucuza verirse. Benim hanım günde 5 market dolaşıyor biliyor musunuz? Hangisinden ucuzsa ona gidiyor. Yani bunu ortadan kaldırırız. Ama dediğim gibi bunun tek sorunu üretim, üretim, üretim.
Üreteceğiz, çaresi yok.
Başka bir şey.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, özeti bu aslında.
Sizden de razı olsun.
Bakın şu anlar ezan okuyor, dua ediyoruz. Tabii sadece dua etmek yetmiyor. Bazı projeleri de bir an önce harekete geçirmemiz lazım. O da ilçelerimizi, köylerimizi tekrar hayat buldurup yeniden eski canlı günlerine döndürmek.
Üretmek, üretmek.
Efendim tabii konu önemli gerçekten. Yarın yine aynı saatte bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.